Hakan Bey, yaşımın ilerlemesi genetik nedenler sebebiyle saçlarımda hızlı bir dökülme başladı. Sonucunda kellik oluştu. Eczanelerden satılan fısfısları, şampuanları, birçok ürünü kullanmama rağmen olumlu sonuç alamadım fakat pes etmedim. Hala araştırmaya devam ettim. Sayın İbrahim Gökçek'in Ru5 setini kullandım. 3 ay kullandım. Saçlarım tekrar uzamaya başladı. Dünyada eşi benzeri olmayan bir üründür diyor. Çünkü saç için bu mavi serum falan filan satıyorlar ya, içinde finasteridin var. İyi huylu prostat büyümesine karşı kullanılan bu ilaç erkeklerde kısırlığa sebep oluyor. Cinsel adam saçı çıkacak ama cinselliği gidecek. <laughs> Şimdi bizim ürünleri kullanan bir vatandaş arkadaşı demiş ki bak bir de şu mavi serumu kullan, çok etkili. Peki demiş, bir deneyim. Bizim ürünleri bırakmış. Zaten saçları gelmişti. Yüzde kafası kelken %30, %40 gelmişti. Daha hızlı olsun diye mavi serum da kullanmış. 6 hafta sonra cinsellik bitmiş. Aklı başına gelmiş. Oo, ne oluyor bana? Ben aradım ki ya ben sana haber vermeden mavi serum kullandım. Cinselliğim bitti. Ya içerisinde bunun ne var? Finasteridin var. Finasteridin kilosu 50 dolar bile değil. Ru5'in kilosu 5000 dolar. 5000 dolar. 5000 dolara kim verir de gerçek bir saç kelleye karşı ilaç yapar? Kimse yapmaz. Çünkü pahalı.